Selamlar gençlik. Bir video daha atıyorum. Şimdi Dorado bende. Dorado altmış beş. Agrofarm da gidiyor. Allah. Şöyle. Şu klimayı bir açayım. Sıcak oldu. Şu an görüntü iyi mi bir bakacağım. Galiba iyi. Biraz daha aşağı indireyim. Şöyle. Hı. Tek seferde yanaşırız. Hop bir. Kepçe aşırı, şu camı kapatayım ya. Vallahi iki kepçede de oldu ha. Bir tane daha atsa var. <laughs> Üç kepçede de oldu. Şu an tam dört tane, üç tane de otuz bir tane same var. Vallahi buralarda bayağı same varmış. Bu altmış beş veya yetmiş beş. O ne? Frutetto şey, Frutetto diyorum. Ee, kompaktlar var ya onlardan. Bakalım kaçta çıkacak bayırları. Şu an ikide, ikinin serisinde. dört çekerdi. Şu an e, taktiği buçuğa attım. Şurada buçuk var. İnşallah gözüküyordur. Agrofarm aldı başını gidiyor ya. Bir same daha geliyor.
Bu Sameyen olmuş. Harbi ne çok Sameyen var ya. Hepsi Sameyen. Ay Yakup abim benim. Şuradaki buçuk çok iyi ya. Aynı viteste ikiye bölüyor ileride. Geride yok ama ileride var. on numara. Traktörün tek sıkıntısı kabin ses alıyor. Biraz fazla. Bir de tuzağa geliyor. Denk getirsem bu kadar olmaz yani. Yük bayağı var. Bir beş altı ton vardır herhalde. Agrofarm bayağı iyi gidiyor. Bu şu an basmıyor bir de. Duman bile atmıyor hiç. <laughs> Ben biraz sıkıştırdım ama o kadar ya. Normal altmış beş beygir iş. Bir de traktörün saati düşük henüz. Agrofarm'da yollarımız burada ayrılıyor. O başka tarlaya gidiyor, ben başka. Henüz iki yüz seksen üç saatte. Bu takviye şey için çok iyi ya. Nedir onun adı? Boğazım şey oldu ya klimadan. Kapatayım. Bu takviye böyle ağır yükler için çok güzel. Ağır bir kademesi var. Ağır yükle hep bunu kullanacaksın. on numara. Bütün vitesleri, yani bütün viteslerin hem serisi var burada, hem bir düşük kademesi var. Aynı zamanda burada bir daha şey var. Nedir onun adı? Takviyesi. Şöyle. Bunlar normal bildiğimiz takviye ama bu buçuk. Şu traktöre bayağı alternatif özellikler katmış oluyor yani. Dorado'nun çekisi gayet güzel ya. Şu an dört, dördün düşük şeyinde gidiyorum. Bayır yukarı gayet iyi. Şimdi burada dipleniyor. İkiyle çıkar herhalde.
Öyle gençler, benim daha yolum uzun. İnşallah beğenirsiniz videoyu, ne diyeyim. Hadi görüşmek üzere.